Atatürk'ün ilginç olayları. Atatürk bir gün savaşa giderken arkadaşlarıyla birlikte bir falcıya rastlamışlar. Falcı herkesin eline bakmış. Atatürk'e sıra gelince Atatürk ilk önce uzatmak istememiş. Arkadaşları uzat diye ısrar edince Atatürk de uzatmış. Falcı birden ayağa kalkmış. Sen, sen padişah olacaksın, on beş yıl hükümdarlık yapacaksın demiş. Atatürk ve arkadaşları gülüşmüşler. Sonra yollarına devam etmişler. Atatürk Cumhurbaşkanı olunca on dördüncü yılında sen sigara içmeyi bırak demiş. Zaten çok hastasın, daha da hasta olma demişler. Atatürk demiş, zaten bu son yıllarımdan biri, on beşinci yılımı dolduruyorum, falcı haklı demiş. Sonra on beşinci yıla girdiğinde arkadaşları hani sen falcılara, falcılara inanmazdın demiş. Atatürk bu falcı gerçektir demiş. on beş yılımı doldurdum, şimdi ölme vaktim geldi ama bunu hiç kimseye söylemeyin demiş.